Merhaba. Bugün elmalı kurabiye yapacağız sizinle birlikte. Malzemelerimiz 3 tane orta boy elmayı rendeledik. İçine bir çay bardağı şeker, biraz tarçın ve biraz fındık koyacağım ben. Pişireceğim. Sonra bir yemek kaşığı hamuru için bir yemek kaşığı şeker, bir kabartma tozu, bir yumurta, 2 kaşık yoğurt ve 250 gram bir paket oda sıcaklığında biraz yumuşamış yağımız var. 2 su bardağı un. Hamurun yumuşaklığına göre bakacağız. Ben bir tane de yedek bir su bardağı un daha hazırladım. Hamurumuz, birçoğunuz elma kurabiyesi yapmışsınızdır. Kulak memesi yumuşaklığında olacak. 2 su bardağından sonra belki biraz daha un ilave ederiz. O yüzden ben bir su bardağı daha hazırladım. Bu şekilde yapmaya başlayalım. Önce elmamızı pişireceğiz. Onu alalım. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Yağımız, bir yumurta, bir yemek kaşığı şekerimiz, bir kabartma tozu ve 2 kaşık yoğurdumuz. Şimdi burada 2 su bardağı unumuz var ama buna muhtemelen ekleme yapacağız. O yüzden ben yavaş yavaş yoğurarak eklemek istedim. Hamurun kıvamına göre. Karantina günlerimizi böyle geçiriyoruz ama bir taraftan da kilo alıyoruz tabii ki. Evet, un ekleyeceğiz. 3 su bardağı unu kaldırıyor. Klasik su bardaklarımız. Evet, hamurumuz şu an kıvamını aldı.
Evet, hamurumuz kıvamına geldi. Şimdi 10 dakika dinlendireceğiz. Bu arada rendeleyip pişirdiğimiz elmamız da soğumuş olacak. Sonrasında yapmaya başlayacağız. Hamurumuz dinlendi. Dinlenmiş hamurumuzdan bir parça alıyoruz. Birazcık un serpelim yapışmasın. Şimdi biraz yuvarlak açıp sigara böreği sarar gibi saracağım. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz bunu. Bazıları direkt cheesecake kalıbına koyup harç şeklinde de yapıyor. Ama ben bu şekilde seviyorum. Daha güzel oluyor. Çok kalın da değil, çok ince de değil. Sonra bu şekilde dörde bölüyorum. Ondan sonra sigara böreğindeki gibi de kesiyorum. Şu şekilde tarçın, elma, fındık. Şimdi bu şekilde sarıyorum.
Bu şekilde sigara böreği sarar gibi sarıyoruz. Bitiş kısımlarının üste gelerek tepsiye yerleştiriyoruz. Bütün hepsini bu şekilde tek tek yapıyoruz.
Kurabiyelerimizi bu şekilde sardık. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derecelik fırına koyuyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Evet, elmalı kurabiyelerimiz pişti. Şimdi üzerlerine pudra şekerimizi dökelim. Bence hafta sonu evinizde deneyin. Bir de çay demleyin. Bize de resim atın. Değil mi kızım?
Evet.
Görelim biz de. Evet, afiyet olsun.
Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa aşağıdan ücretsiz abone olabilir ve yanındaki zil işareti tıklayarak da bundan sonra gelecek olan videolarımdan haberdar olabilirsiniz.